Maç sabahı Gukesh D'yi görünce Gukesh de biraz panik olmuştu gibi hatırlıyorum. O da biraz psikolojik rahatsızlığından dolayı eğer beyazlar birkaç tane daha hata yaparsa konum neredeyse kazanç olacak. Sonrasında oluşacak konumdan çekindi. Savaş devam ederdi. Atımı alacak mısın yoksa kaçacak mısın? En azından bir oyun çıkarabilin, maçın tadına varabilin. Dünya şampiyonluğunu yeniyor. Satranç 365'ten merhabalar. Ben FM Yankı Taşpınar. Bu videoda sizlerle şu anki dünya şampiyonu Gukesh D ile oynadığım maçı analiz edeceğim. Maçı analiz ederken hem kendi hislerimi anlatmaya çalışacağım maç esnasındaki hem de biraz maçın hikayesinden bahsetmek istiyorum şu anda. Bu maç 2023 Süper Ligi'nde oynandı ve tanıdık olanlar bilir, Türkiye Satranç Süper Ligi yani dünyada sayılı liglerden biri ve prestij anlamında ve Gukesh gibi birçok oyuncu ligimize gelmekte her yıl. Maçı 6. turda oynadım ve bu turdan önce genellikle siyah taşlarla oynamaktaydım. Bu turda da siyah oynadım. Maçtan önce açıkçası rakip olarak GM Edüz Gürel ya da GM Işıkcan'ı bekliyordum karşıma. Ancak maç sabahı Gukesh D'yi görünce içimde istemsiz bir sevinme hissi oldu. Çünkü tahmin edebileceğiniz üzere yani benim seviyemdeki bir oyuncu için 2700-2750 bandındaki bir oyuncu ile oynamak eşi benzeri olmayan bir duygu. Tabii maçtan önce böyle salmadım kaybedeceğim diye. Elimden geldiğince çabaladım, çalıştım maça ki mücadele edebileyim, güzel bir maç ortaya koyabileyim. Dilerseniz maçımızın analizine başlayabiliriz. Şimdi tabii rakibiniz 2750 bandında bir oyuncu olunca birçok farklı açılışı da oluyor. Ben o yüzden ne oynayacağı konusunda biraz kararsızdım. Birçok farklı açılışı vardı. Mesela Taylan oynuyordu, İspanyol oynuyordu, D4 oynuyordu. Ancak bana genellikle bu turdan önce Vezir Gambit'i oynanmıştı ve ben de aynı açılışı oynamıştım. Bu sebeple rakibim de buna gitmeyi tercih etti. D4 ile başladı oyun. Ben de D5'e karşılık verdim. C4, E6, at F3, at F6, at C3 ve şu anda klasik vezir gambiti konumu karşımızda. Ben burada A6 ile cevap verdim. Bu turdan önce de genellikle bu hamleyi tercih etmiştim. Rakibim C çarpı D5 aldı, E çarpı D5 aldı ve vezir B3 gitti burada. Vezir B3 burada çok oynanmayan bir hamle. Ana hamle burada fil G5 aslında. Fil G5'e maçlar fil E6, E3, daha sonra fil D6, C6, at B D7 şeklinde devam etmekte siyahlar adına. Vezir B3 çok beklemiyordum ancak bu tarz konumlara aşinaydım. Ancak tabii ki rakibiniz Gukesh olunca açılıştan hemen kaybetmek istemezsiniz. Çünkü en azından bir oyun çıkarabilin, maçın tadına varabilin. Ben bu yüzden açılışta olması gerekenden bence biraz daha fazla zaman harcadım. Mesela C5 sürüşü için yanlış hatırlamıyorsam yani 15-20 dakika düşünmüş olmalıyım. Burada öncelikle DC5'e bakalım isterseniz. DC5'e fil C5 alırdım. Daha sonra burada beyazlar fil G5 gidebilir atımızı açımızı alıp D5'e saldırmak için. Ancak burada da basitçe D4 hamlesini oynayabilirim. Mesela fil F6 alınsa burada vezir F6, at E4, vezir E7'den sonra burada siyahların bir sorunu kalmazdı. Hem fil B4 şahı istiyorum. Eğer at çarpı C5, vezir C5 alınırsa da beyazlar rokunu atmakta kısa vadede zorluk çekecek ve ben rahatça taşlarımı geliştirebilirim. Mesela at C6, devamında rok. Yani siyahların sorunsuz bir konumu olurdu bu varyanttan sonra. C5'i bu sebeple rakibim fil G5 ile tepki vermeye karar verdi piyon almadan. Burada da ben C4 sürdüm. Çünkü rakibim alıp D5'e baskı yapmak istiyordu ve ben bu vezirin D5'e olan baskısını kırmak istedim. C4'ten sonra rakibim vezir C2 gitti ve şu anda yine rakibim fil F6 almak istiyor. Vezir C2'ye ben fil B4 gitmeye karar verdim. Bu hamleyle birlikte atı açmazı aldım ve D5 piyonunun korumasını sağlamlaştırdım. Rakibim G3 sürüp filini G2'den çıkmak istedi ve böylece D5 piyonuna biraz daha saldırabilecek. G3'e ise ben H6 oynamaya karar verdim burada. Bu hamleyle birlikte beyazlara yani bir soru soruyorum. Atımı alacak mısın yoksa kaçıracak mısın diye. Burada olması gereken hamle bu arada beyazların atı almasıydı. Fil çarpı F6, vezir çarpı F6, fil G2, fil F5, vezir A4 ve at C6'dan sonra aslında siyahların sorunsuz bir konumu olurdu. Şu anda mesela basitçe rok atacağım bir sonraki hamlede tabii ki D5'i savunduktan sonra ve alan avantajı ve fil çiftiyle gayet rahat bir şekilde maça devam edebilirdim eğer rakibim fil F6 alsaydı. Açıkçası oynadığı hamleden sonra işlerin benim adına çok daha rahat olduğunu söyleyebilirim bu varyanta kıyasla. Ben de bu pozisyonda fil F4'e rok ile oynamayı tercih ettim. Şahımı güvenli aldım ve E atını kullanacağım birazdan. Rakibim filini geliştirdi. Ben de atımı geliştirdim. Rokunu attı şu an. Burada en doğal hamleler oynanıyor şu anda. Ve ben de fil G4 oynamaya karar verdim. Bu hamlenin amacı şu anda F3 atını istiyorum ve aldıktan sonra D4 piyonu boşta kalacak. Ve bu sebeple rakibim D4 piyonunu bir an önce korumayı tercih etti ve kale Fd1 oynadı. Tabii ki bu piyonu korumanın başka yolları da vardı. Ancak objektif olarak en iyisi file 5 hamlesiydi. Şu an hem piyon korundu hem de beyazlar file F6 almak istiyor. Devamında D5'e yüklenecek iyice. Çünkü vezirle alırsam eğer bu piyon boşta kalacak ve piyonla alırsam da piyon yapım bozulmuş olacak. Bu sebeple file 5'e bilgisayar iki hamle öneriyor. Bir tanesi fili geri dönmek böyle. File 6 şeklinde. Diğeri de at H7 geri kaçmak atımızı. Ancak rakibim bunlara göze almadı ve piyonu kalesiyle korudu. Ben de buna karşılık vezir C8 hamlesini oynadım. Bu hamleyle birlikte beyazların C2 karesinde bulunan vezirini B1 H7 çaprazından kovmak istiyorum. Ayrıca E4 karesinin de hakimiyetini ele geçirmek istiyorum. Tabii ki vezir C8 bu hamleye hizmet eden tek hamle değil. At E7 de başka bir seçenekti. Yine fil F5 oynamak istiyor ve ayrıca D5 piyonunu daha da güçlendirdi. Ancak vezir C8 oynadım ben. Vezir C8 hamlesine de rakibim atını merkezleştirmeyi tercih etti ve at E5 oynadı burada. Hem D5 piyonu da şu an saldırmakta. Tabii ki burada ben hem ayrıca filmde istediği için fil F5 oynadım. Planıma sadık kalıyorum. E4 karesinin kontrolünü aldım. Veziri bu çaprazdan kovuyorum. Rakibim zaten oynayabileceği çok fazla hamle yoktu burada. Ve vezirini C1'e kaçmayı tercih etti. Ben de ayrıca şu an D5 piyonu da istekte. Hem G2'deki fil ve C3'teki at tarafından. Bu sebeple ben de piyonu korumayı tercih ettim ve kale D8 hamlesini oynadım. Kale D8'e rakibim Gukesh B4 karesindeki fili kovmayı tercih etti ve A3 hamlesini oynadı. A3'e ben de tabii ki yani C3 karesindeki atı almak istemedim. Çünkü BC3'ten sonra hem biraz daha merkeze piyonlarını getirmiş oluyor beyazlar ve fil çarpı C3, B çarpı C3'ten sonra beyazlar merkeze biraz daha piyonlarını getirmiş oldu ve oyun her ne kadar şu an belki siyah iyi olsa da beyazlara da en azından biraz daha plan çıkmış oldu. Belki ileride F3'e 4 sürmeyi deneyebilir uygun bir vakitte. Bu arada benim oynadığım hamle objektif olarak da gösterdiğim haritadan daha iyi. Ben basitçe filimi kaçtım F8'e. Ayrıca şu an B3 karesi de biraz daha zayıf kaldı piyonun A3 oynamasından dolayı. Fil F8'e rakibim at çarpı C6 almayı tercih etti. Burada iki tane alış da mevcut. Biri vezir C6, diğeri B çarpı C6 ve ikisi de aslında siyah güzel bir oranda üstünlük vermekte. 0.60 0.70 civarı. Ben ancak bunu B ile almayı tercih ettim. Tabii ki vezirle alınsa da konum gayet rahat ve problemsiz. D5 piyonu savunuyorum. E4'e daha da baskımı arttırdım. Basitçe kale E8, B5, kale D8'le taşlarımı geliştireceğim ve çok rahat bir konum oynamaya devam edecektim. Tabii ki B çarpı C6 da benzer şekillerde artılar sunmakta siyah. Rakibim B çarpı C6'ya file 5 hamlesini tercih etti. Şu an file F6 alıp piyon yapımı bozmak istiyor. Ben burada at G4 gitmeyi tercih ettim. Atımı kaçtım. Gukesh de şu an bu arada burada fil almak istiyorum. Bu sebeple fili kaçtı. Fil F4'e. Burada ben at F6 geri döndüm. <laughs> Biraz da rakibimin aslında beraber yapmayacağını biliyordum. Yapsa bile zaten benim için iyi bir sonuç. Ancak bu hamle en iyisi değil. Burada G5 çok daha iyi olurdu. Şu an basitçe fili istiyorum. Fil G5 fedaları mümkün değil. Çünkü fil G5'i alıyorum bunu. H G5, vezir G5 ve burada fil G7 kapatabilirim. Şahım gayet güvende. Taş önde kaldım. Herhangi bir ataktan söz edilemez bile şu anki konumda. G5'e bu sebeple rakibim fil D2 hamlesini oynayabilirdi. Burada da basitçe fil G7 çıkardım ve D4 piyonu istiyorum. E3'ten sonra ise çok rahat bir konum var. Hatta eğer beyazlar birkaç tane daha hata yaparsa konum neredeyse kazanç olacak siyahlara. Ben ancak G5 yerine at F6'yı tercih ettim. Hem şahımı biraz açmak istemedim hem de sağlam oynayayım dedim. Sonuçta kazanması gereken kişi o, ben değilim. Rakibim burada bir önceki BC3, yani piyonun C3'te olduğu konumda da belirttiğimiz üzere F3 E4 planına gitmeyi tercih etti ve bu sebeple F3 ile başladı burada. Şu an hatta direkt olarak E4 sürmek istiyor. Bunu da basitçe kale E8 hamlesiyle kestim. Hem kaleme açık hatta geldim hem de rakibin E4 hamlesini engellemiş oldum. Kale E8 hamlesini rakibim şah H1 hamlesini tercih etti. Şu an hem bu çaprazdan kaçmış oldu ve şahını biraz daha iyi bir kaleye getirdi. Ve belki ilerleyen vakitlerdeki maçta oldu. Kale G1, G4 gibi hamleleri kovalayabilir beyazlar. Şah H1 hamlesine ben kale A7 hamlesini tercih ettim. Ve bu hamleyle birlikte asansör yaparak kalemi E7 karesine gelip etkili bir oyun elde etmek istiyorum E hattında. Bu kalemi geliştirmenin bence çok orijinal bir olaydı maç esnasında. Ayrıca rakibin E4 sürüşünü biraz daha zorlaştırıp imkansız kılacağım ilerleyen süreçlerde. Kale E1 oynadı Gukesh. E4 sürmek istiyor. Kale E1'e de ben kale A E7 hamlesini oynadım ve E4 sürüşünü bir kez daha kesmiş oldum. E4 süremediği için rakibim vezir D2 oynamayı tercih etti. Vezirim daha iyi bir konuma geldi ve kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Ben de vezir D2 hamlesine vezir D8 oynamayı tercih ettim. Bu hamleyle birlikte vezir B6 gelmek istiyorum ileride. Belki B hattına, B2 piyonuna daha da yüklenebilirim. Ve vezir B6'dan sonra C5 gibi fikirlerim de mevcut olacak. Vezir D8 hamlesine de rakibim G4 oynayıp şah kanadından bir atak başlatmayı tercih etti. Ben de fil G6 oynadım burada. Basitçe filmi kaçtım. Ve fil G6'ya rakibim <laughs> tabii ki E4 sürüşü şu an neredeyse imkansız duruyor. Çünkü E4 karesine 1, 2, 3, 4 ve 5 taşımla yüklenmekteyim ve bunu başarabilmesi imkansız neredeyse beyazların. Bu sebeple artık kalesinin E hattında işini bittiğini düşünen Gukesh kale G1 oynamayı tercih etti. Ve G4 hamlesinin amacı bir kez daha ortaya çıkmaya başladı burada. Belki ileride beyazlar H4 G5 ile buradan bir atak başlatmayı tercih edebilir. Kale G1'e de ben de zayıf olan B2 piyonla yüklenmeyi tercih ettim. Ve vezir D8'in ama aslında amacı bir kez daha ortaya çıktı bu hamlede. Burada vezir B6'dan önce Araya bir kale B7 eklemek istedim. Şu an B hattını elde ettim basitçe ve artık tabii ki kale G1'e döndüğü için E4 sürüş biraz daha tehlikesiz durumda şu anda. Kale B7 hamlesinde Gukesh kale C1 ile cevap vermeyi tercih etti. Belki ilerleyen zamanlarda eğer siyahlar C5 ile oyunu açmayı tercih ederse siyahların D5 ile 4 merkezine biraz daha yüklenmeye amaçlıyor bu hamle aslında. Ben de basitçe vezir B6 taşımı çıktım. D4'e saldırıyorum. C5 süreceğim ve B2'ye atak yapıyorum aynı zamanda. B2 korumanın çok bir yolu yok zaten şu anda. At D1 oynadı bu yüzden. Atıyla korudu. Ve şu an görüyoruz ki aslında beyazların taşları çok pasif durumda. Fil G2 bir iş yapmıyor. Kale G1 şu anda bir iş yapmıyor mevcut durumda. At D1 çok pasif, B2'yi savunuyor. Kalenin önü kapalı. Ancak siyah taşlara baktığımızda ise hepsi çalışır durumda. Bu fil belki ileride C5 sürüşüyle birlikte oyuna katılabilir. G6'daki filim B1 karesini koruyor. Ayrıca E4 sürüşünü daha da etkisiz hale getiriyor. F6'daki atın görevi de benzer. Hem merkezini desteklerken hem de beyazların E4 yarmasını engelliyor. Tüm bunları göze alırsak aslında oyunun açılması siyahların işine gelir. Çünkü beyaz taşlar bir anda etkisiz şekilde siyah taşlara yakalanabilir. Ve bu yüzden C5 hamlesi ön plana çıkmakta. Ben de bu hamleyi oynamayı tercih ettim. Burada tabii ki D çarpı C5 hamlesi çok mümkün değil. Çünkü fil çarpı C5'ten sonra bütün taşlarım çok çalışıyor. G1'deki kale de aynı zamanda istekte. Yani bu konum bitik olduğunu söyleyebiliriz. Siyahlara direkt olarak kazanç. Yani bana böyle bir aktifleşme fırsatı vermek istemeyen Gukesh D4 piyonunu fil 5 hamlesiyle tutmayı tercih etti. Ben de burada C çarpı D4 almayı tercih ettim. Rakibim burada fil çarpı D4 aldı ve ben burada fil C5 hamlesini oynadım. Vezirimi korudum. Ancak burada çok daha estetik bir hamle var. Dilerseniz siz de videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Hamlemiz kale çarpı E2. Tabii ki fil çarpı B6, kale çarpı D2'den sonra siyahlar piyon önünde kalırdı ve konum bitik çünkü piyonlarımız birazdan daha da beyaz kampa girip vezire çıkacak. Bu sebeple tabii ki olması gereken hamle vezir çarpı E2 burada. Ancak vezir çarpı E2'den sonra da siyahlar vezir çarpı D4 alır ve kalite verip karşılığında bir taş bir de piyon almış olsak da beyaz taşların koordinesizliği konumu çaresiz hale getirmekte. Yani mesela birazdan fil D3 hamlesinde oynayacağım ve fillerimi ve kalemi böyle geliştirip oyunu bitirir hale geleceğim. Bu sebeple kale çarpı E2 hamlesinin aslında oyunu kazandığını söyleyebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam bu konuma bilgisayar -2,5 -3 civarı vermekte. Ayrıca <laughs> ekleyeyim. İkimiz de bu konumda zayıf noktaydık. Yani süre sıkışmasındaydık. Bu tarz varyantlara gitmeyi hem cesaret edemedim hem de çok vaktim de olmadı açıkçası hesaplamak için, derinliklerine inebilmek için. Bu yüzden en doğal olanını, basit olanını fil C5 tercih ettim. Bu arada şu anki aklım olsa bence çok rahat kale çarpı E2 oynardım diyeyim sizlere. Fil C5'i zaten almak dışında çok bir seçeneği yok. O yüzden aldı C5 filini Gukesh. Vezirle aldım. Vezirle aldıktan sonra rakibim geri kalmış B2 piyonundan kurtulmak istedi ve burada B4 hamlesini oynadı. Kale C1 sonunda <laughs> bir iş yapar hale geldi en azından. Bir amacı hizmet eder hale geldi. C3 alamam çünkü vezirim boşta. Ancak bu hamlenin zaafı da tabii ki siyahlara iki tane geçer piyon vermekte. Mesela D4 C3 sürebilirsem oyun neredeyse bitecek. Ki hala şu anda biteye çok yakın, hatta bitik bile diyebiliriz pozisyon için. Çünkü beyazların hiçbir taşı çalışmıyor. Önceden de belirttiğimiz üzere. B4'e vezirimi A7'ye kaçmayı tercih ettim. Nereye kaçarsanız olur aslında, B6'da olur. Ancak vezir D6'ya bunlara dikkat etmek lazım. Kale çarpı C4 gibi hamlelere. Vezir A7'ye kaçtım. En azından kalesinin G1'e gelmesini anlamlı kılmak için burada H4 hamlesini oynamayı tercih etti Gukesh. Şimdi belki G5 sürebilir ileride. Buna da ben kale B E7 ile karşılık verdim. Kalemi A7'den E7'ye gelmiştim. B7'ye dönmüştüm. Şimdi tekrar E7'ye geri dönüyorum. Zayıf E2 piyonu yükleniyorum şu anda. Bu piyonu savunmak aslında hiç kolay değil. Çünkü at C3 gibi hamleleri, D4 gibi hamlem var.
Daha sonrasında E2 piyonunu alacağım. Bu sebeple burada fil F1 oynamayı tercih etti. Filin yani <laughs> görebiliyorsunuz şu an başlangıç konumuna geri döndü ve 3 tane beyaz piyonun arkasında hiçbir iş yapmamakta. Burada bu arada tabii ki ikimiz de yani hala zaman sıkışması devam ediyor ve zaman eklemesi 40. hamlede olacak. Bu sebeple yani tek amacım o zamanki 6 tane hamleyi tamamlayıp düzgün bir şekilde ekstra zamanı elde edebilmekti. Bu sebeple yani vezir D7 oynadım. Bu hamlenin çok bir amacı yok. Belki vezir A4 gidebilirim ileride ve tabii ki C4'ü koruduktan sonra D4'ler olabilir. Rakibim bu arada vezir D4 gibi hamleler burada daha kuvvetliydi ama vezir D4'e sanırım kale 2'lerden çekinmiş olabilir ki olmuyor bence. At C3 var çünkü en son kale 2, file 2, kale 2, at C3. Bu sebeple kale G2 oynadı ilk önce. E2 piyonu daha da savunmayı tercih etti. Hala konumumu bozmadan 40. hamleye ulaşmayı hedefliyorum. Bu sebeple kale D8 oynadım burada. Normal bekliyorum, belki D4 süreceğim ileride. At F2 oynadı rakibim. Atını geliştirmeyi amaçladı. Ben burada H5 oynadım. Şu an beyaz piyonların şah kanadındaki hareketini biraz daha kısıtlamak istedim. G5 oynadı rakibim burada. Ancak bu çok kötü bir hamle. Doğal gözükse de. Doğru hamle G çarpı H5 almaktı. Bu hamlenin kötü olmasının sebebi birazdan farkı anlayacaksınız zaten siz de. G çarpı H5'e mesela fil çarpı H5 gibi hamlelerden sonra beyazların piyon yapısı bozulmuş olabilir ancak vezir D4'ten sonra siyah karelerin hakimiyetini almış olurdu. En azından bu piyonları bloke etmek anlamında. Şu anki konum hala bahsettiğim sebepler siyahlara biraz daha ağır bastığı için siyahlar üstün. Ancak beyazların gitmesi gereken pozisyon buydu. G5'ten sonra basitçe atımı kaçtım. Şimdi at F8'den sonra aslında atıma yeni bir karede oluşmuş oldu. F5 karesi. Bu kareyi kullanmayı amaçlayacağım. Burada Gukesh de biraz panik olmuştu gibi hatırlıyorum. O da biraz zaman kontrolüne ulaşma eğilimindeydi. Bu sebeple yani tabii ki bunu başarmak için en ideali iyi hamleler yaparak ulaşmak, ancak onun hamleleri biraz da şu anki bölümde zayıf kaldı ve kale G1 hamlesini tercih etti. Şu anki amacı basitçe filini H3'e gitmek E2'yi koruduktan sonra, ancak çok yavaş kalıyor, bayağı yavaş. Siyahların planı çok daha hızlı gelecek. Ancak tabii ki ben de doğru hamleleri de bulamadım ne yazık ki. File 3 kesmek amacıyla hemen istemese de file F5 tercih ettim. Filmi aktifleştirmeyi tercih ettim. Ancak vezir C7 hamlesi oyunu direkt kazanırdı. Çünkü D4 C3 karşında beyazların yapabileceği neredeyse hiçbir şey yok ve çaresizler. D4 C3'ten sonra da tabii ki oyunu kazanacağım. Bu hamleyi aslında bu arada maç esnasında gördüğümü çok net hatırlıyorum. Hatta oynayacaktım. Ancak nedense elim yani son saniyelerde file F5 oynamaya gitti. File F5'e vezir F4'ü tercih etti rakibim. Filmi atak yapıyor. Vezirimi biraz daha kısıtladı. Ancak vezir F4 hamlesi yerine rakibim burada E4 hamlesini tercih etmeliydi ki bu konumdaki oyunu nispeten kurtaran tek hamle. Çünkü beyazlar biraz önce bir şey yapmalı, yoksa siyah piyonlar daha da hızlıca gelecek. Bu hamlenin amacı siyahların D5 C4 güçlü piyon yapısının zincirini yok etmek. Burada yani rakibim yüksek ihtimal bu arada beraber yapmak istemiyor hala. Bu yüzden de D çarpı E4, vezir çarpı D7, kale D7, F4, file 4, at E4 ve kale E4 sonrasında oluşacak konumdan çekindi biraz bence ki benim görüşüm bu. Bu konum hala siyahlar adına çok minik hafif üstün olurdu. Ancak benim için en iyi yolda bu değildi. E4'e burada benim file 6 gibi bir hamlem var ve bu hamleden sonra ED5 fil D5'ten sonra mesela F3 piyon da boşta kalacak, vezir de boşta. File 6'dan sonra oyun kazanç olmasa da siyahlara üstün olduğunu hala söyleyebiliriz. Rakibim vezir F4'ü tercih etti belirttiğim üzere. Ben de G6 oynadım. Bu yine çok iyi bir hamle değil. Çünkü yine E4 fırsatı veriyorum beyazlara. G6 yerine burada yine Güzel bir hamle mevcut. Bunu siz de düşünüp biraz bulmaya çalışabilirsiniz. Buradaki hamlemiz vezir A7. Şu an F2'deki zayıf ata saldırıyorum ve E4 sürüşünü yani geçici olarak etkisiz hale getiriyorum. Mesela vezir çarpı F5, vezir çarpı F2'den sonra oyun bitik olurdu. H4 piyonu düşecek. E3 siyah kareler çok zayıf şah kanadındaki. Bu konum o yüzden iyi olmazdı beyazlar için. Ki bilgisayarda aynı fikirde -2 civarı veriyor siyahlara. Ancak ben vezir A7 hamlesini oynamadım ve G6 oynadım. Rakibim Gukesh burada en sonunda fırsatı değerlendirmeyi tercih etti ve E4 sürüşünü oynadı. Bu piyonları kırmak amacıyla. E4'ten sonra 40. hamlemize tam 2 hamle kaldı. Şu an yani en azından benim yapmam gereken şu an 39. hamledeyiz ve bir sonraki hamle yaptıktan sonra süre eklemesine varmış olacağım. Burada ben D çarpı E4 almayı tercih ettim. Bu hafif bir hata çünkü bu piyon, yani C4 piyonunun korumasını daha da etkisiz hale getiriyorum. F çarpı E4'ten sonra ki bu hamle tempo ile birlikte gelecek bu varyant. Maçta da böyle oldu bu arada. Bunu almak yerine file 6 gitmem çok daha iyi bir seçenek olurdu aslında. Çünkü rakibime bu tempo seçeneğini vermiyorum ve bu konumda oluşacak F3 piyonu maçta olan E4 piyonuna göre daha da zayıf. Mesela E çarpı D5, fil çarpı D5'ten sonra bundan söz edebiliriz. Ki rakibim burada eğer C4 piyonunu tercih etseydi bile fil çarpı C4 alacaktım ve beyaz filin eksikliğinin sonuçları aslında birazdan ortaya çıkacak bu konumda. Mesela vezir çarpı C4 gibi hamlelere karşı vezir F5'ten sonra oyun bitmekte. F3 piyonu çok korumasız, taşlarım kale D2, kale E3 şeklinde gelecek ve bitecekti oyun. Eğer bu fil kaleyle alınsaydı ise fil artık F1'de olmadığı için rahatça kale E2 gidebilirdim. At kaçarsa vezir H3 mat var. Bu sebeple konumu bir arada tutmak şu anda çok zor olacaktı beyazlar için. Ama bu arada kazanç değil, bilgisayar bu konumu bile bir şekilde tutmakta. Birçok farklı konumlarda olduğu gibi. Ama siyahların kazanca yakın bir üstünlüğünün olduğunu söyleyebiliriz. Ben ama ne yazık ki son iki hamle varken zamanın eklenmesine bu varyanta gitmeyi tercih etmedim. Ve burada E4 piyonunu basitçe aldım D çarpı E4 ile. Ve rakibim burada F çarpı E4 aldı. Ve file 6 hamlesini oynadım burada. Filimi kaçtım. Şu an zaten görebileceğimiz üzere beyaz taşlar biraz daha koordine olmuş durumda. E4 piyonu biraz daha korumunda F3'te olduğuna göre E hattı kapandı. Yani artık C4 piyonu alındıktan sonra oyun hala belirsiz olsa bile siyahlar üstün olmayacak. Ve tam 40. hamlede bunun olması da aslında benim için üzücü bir durumdu. Ve rakibim burada fil çarpı C4 aldı sonunda. Ben burada direkt olarak vezir A4 gittim ancak fil çarpı C4, kale çarpı C4, vezir A4 varyantı belki çok çok minik bir şekilde benim adıma daha etkili olabilirdi. Ancak arada çok minik bir fark var ve bu varyantta aslında bilgisayar çok yani çok az olacak şekilde siyahı beğeniyor. Eksi 0.05 civarı olması lazım. Konum hala belirsiz ve savaş devam ederdi. Benim gittiğimde de aslında devam etti savaş büyük ölçüde. Ancak <laughs> bu savaşın en sonunda sonuçları hoş olmadı. Vezir A4'de rakibim fil çarpı E6 aldı. Tabii ki kaleyle alacağım. Ve kale 6'dan sonra rakibim burada kale G3 hamlesiyle A3 piyonunu korumayı tercih etti. Konumda aslında siyahlar ve beyazlar ne yaparsa yapsın 0-0'a yakın. Çünkü konumun karakteristik özelliklerinin pozisyon olarak belirsiz olduğu için, yani iki tarafında şansları olduğu için taktikler uyunmadığı sürece konumun belirsizliği devam edecek. Ben burada kale 7 oynamayı tercih ettim ancak basitçe A5 gibi bir hamleden sonra beraberlik olası bir sonuç olurdu. Piyonları değiştireceğim. Mesela B A5 vezir A5'ten sonra ilerleyen zamanlarda mesela B A5'ten sonra vezir A5 alırdım ve beyazların ekstra piyonu olsa bile konumunu geliştirmesi olanaksız. Çünkü kampında çok fazla zayıflık bulunmakta. Şahı zayıf, piyonları fazla ilerlemiş durumda ve sabitlenmiş durumda. Eğer atım E6 ya da E5 karelerine gelebilirse tehlike bile yaratabilir beyazlar için. En pratik olan A5 hamlesi yerine kale 7 hamlesini oynamayı tercih ettim. Bu hamle de bu arada A5 ile bilgisayara göre Neredeyse hiçbir fark yok. Yani kötü değil A5'e göre. Ancak pratik olarak bence çok büyük farklar var. Rakibim kale C5 oynadı. A5'i kesti. Bu piyona belki yüklenebilirlerdi. Ben burada at G7 ile atımı oyuna sokmayı tercih ettim. Hem şu an at E6 istiyorum. At G'den mesela rakibim kale A5 ile cevap verdi. Vezirimi istedi. Vezir C6 geri kaçtım basitçe. A6 piyonunu koruyordum. Aslında şu anda yani iki tarafın da şansları çok fazlasıyla mevcut. Rakibim burada vezir C6 hamlesine vezir F6 ile yanıt vermeyi tercih etti. Bu hamlenin aslında amacı vezirleri değişip A6 piyonu daha zayıf bir hale getirmek. Ayrıca şu anda veziri hemen alamıyorum çünkü GF6'dan sonra çatı atmış oluyor beyazlar. Burada benim aslında bir tane hamlem mevcuttu. Biri vezir C1 ki maçta ben bu hamleyi oynamayı tercih ettim. Vezir C1 hamlem de gayet temiz bir hamle. Şah G2 gitti rakibim. Ben burada kale DE8, E7 karesindeki kalemi korumayı tercih ettim. Kale DE8 oldu. Basitçe kalemi koruyorum şu an ve eğer beyazlar izin verirse kale çarpı E4 alacağım. Mesela örnek bir varyant gösterecek olursak kale çarpı A6 alırsa basitçe kale çarpı E4 alıyorum. Yani tehdidim buydu. At çarpı E4'de kale çarpı E4'ten sonra beyaz oynaması çok zor bir konum oldu. Siyahların birçok tehdidi var. Beyaz şah çok açıkta ve rakibim Gukesh bu konuma gitmek istemediği için bu kale çarpı A6 varyantına gitmeyi tercih etmedi. Burada kale F3 hamlesini oynadı rakibim. Şu an kale çarpı E4'lere her zaman vezir F7 gibi bir yanıtı var. Bu sebeple E4 piyonuna şu anda dokunamıyorum. Ve ilginç bir şekilde şu anda siyahların oyunu kurtaran tek bir hamlesi var ve maçta ne yazık ki ben bu hamleyi fark edemedim. Burada benim oynadığım hamle at E6 oldu. A6 piyonu vermeyi tercih ettim. Bu arada ben at E6 oynadım ve bu kaybeden hamlelerden biri. Beraber yapan hamle aslında kendi içinde bir mantığı var ve o kadar çok zor değilmiş. Benzer mantıkları taşımakta önceki baktığımız varyantlarla. Hamlemiz vezir C4 hamlesi. Şu an bu hamleyle birlikte aslında hem A6 piyonunu hem de F7 piyonunu savunmuş olduk. Mesela kale çarpı A6 gibi hamlelere karşı şu anda kale çarpı E4 çok güçlü bir yanıt olarak siyahlar tarafından verilirdi. Ve beyaz şahın açıklığı tekrar kullanılırdı. Mesela şu an at çarpı E4, kale çarpı E4'ten sonra beyaz şah yine kendini savunmakta çok büyük zorluklar çekecek. Kale G4 istiyorum, vezir E2 istiyorum. Birçok tehdidim bulunmakta. Eğer bu piyon vezirle alınsaydı ise yine kale çarpı E4 gibi bir hamlem var. At çarpı E4'ten sonra ben burada bunu vezirle alırdım. Oluşan karışıklıklar beyazın işini yine zor yapmış durumda. Çünkü beyaz şah yine çok açıkta. H4 piyonu zayıf, at F5 gelecek ileride. Konum zor yani beyazlar adına. Burada o yüzden beyazların yapması gereken şey vezir çarpı C4, kale çarpı C4'ten sonra oluşacak oyun sonuna gitmekti. Her ne kadar şu anda beyazlar bir piyon fazla görünse de H4 piyonu düşecek ve oyun muhtemelen beraberliğe sonuçlanacaktı. Ancak tabii ki yorgunluğun etkisiyle ben vezir C4'e gitmedim ve at E6 hamlesini oynadım burada. Bu kötü bir hamle çünkü basitçe A6'daki piyonu veriyor. Ancak arkasında tabii ki bir amaç bulundurmakta. Benim amacım at F8, at D7 ve at E5 ile atımı daha merkezi bir konuma gelip beyaz şah için daha tehlike yaratır bir hale getirmekti. Ancak bu plan biraz yavaş kalacak. Gukesh basitçe kale çarpı A6 aldı burada. Ben de o yavaş planıma devam etmeye karar verdim ve at F8 oynadım. At D7 gideceğim şimdi. Ve kale D6 oynadı burada. Taşını daha da iyi bir konuma getirdi. Ayrıca bu hamlenin arkasındaki bir başka plan ise kale D1 gibi testleri hazırlamak. Özellikle vezir C3 gittikten sonra. Yani eğer beyazlar vezirleri değişmeyi başarabilirse Oyunun kazanç olacak. Ancak mesela burada veziri kaçmayı tercih edersem kale D1 gibi hamlelerden sonra veziri her türlü değişmek zorunda kalacağım eninde sonunda. Bir başka gizli plan ise buydu kale D6'nın arkasındaki. Ben de bu yüzden vezirimi bir an önce bu kafesten kurtarmak istedim ve vezir C7 hamlesini oynadım. Şimdi at D7 gelmek istiyorum. Vezir C7 ise rakibim B5 hamlesini tercih etti. B6, B7 yavaş yavaş piyonlu vezire çıkacak. Ve aslında şu anda siyahlar adına konumunun kayıp olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok yavaş kaldı. Bütün aktivitesini kaybetti. Özellikle bu F2'deki at E4 piyonunu savunduğu için bu iki karede bir iş yapamamakta şu anda. Çünkü beyaz şah da biraz daha güvende eskisine kıyasla. B5'ten sonra ben at D7 oynamayı tercih ettim. Atın E5'e geleceğim ama artık çok geç. Çünkü bir aktivitem yok. Yani at tek başına E5 karesinde hiçbir aktivite yapamayacak. Vezir D4 gitti. Burada at vezir B7 tercih ettim ancak bu da pratik olarak kötü. Çünkü vezir D5 var basitçe. Şu an bu hamleden sonra aslında vezirleri değişmek zorundayım. Çünkü beyazların bir tehdidi ise kale G6 almak burada. Açmazda olduğu için F G6 alamam ve şah kanadında alır. Bu yüzden at E5 oynadım. Ancak <laughs> vezirleri değişince tabii ki pozisyonda hiçbir umut kalmıyor. Çünkü iki net tertemiz bir şekilde iki tane piyon geriyim. Ve vezir B7 aldı rakibim. Kale B7 aldım. Aslında buradan sonra çok analiz edilecek bir şey yok. Çünkü tertemiz dümdüz iki piyon önde rakibim. Ancak ben yine de maçın nasıl bittiğini sizlere göstereyim isterseniz. Burada hem B5 korumak için hem de kalesini kurtarmak için kale B3 hamlesini oynadı Gukesh. Kale A8'e devam etti maç. Yani bir şekilde A piyonu durdurmak istiyorum. Kale D4, A4'ü hazırlıyor. At D7, at D3 devam etti maç. Kale A5, piyonu istedim A4, korudu piyonunu. At B6, piyonu bir kez daha istedim, yine korudu. Bir kez daha istedim, kale BA7 ile. At C5 bir kere daha korudu ve tamamen kuram taşlarım. Şah F8 devam ettim. Kale D6, atı kovdu. Piyonu aldım ancak alamıyorum. At B3 oynadı rakibim. Ver kaleyi, kalite kaybedeceğim. Atımı verdim. At C5, at C5. Kale A2, kale A2, şah G3, kale 7 A3 ve şah F4'ten sonra oyunu terk etmeye karar verdim ve 5-5.5 civarında süren mücadelenin ardından maçın kazananı şu anki dünya şampiyonu Gukesh oldu. Aslında kazanmaya çok yaklaşmıştım ki uzun süre boyunca kazanç konumu elimde tutabilmiştim. Ancak zaman baskısı ve 2750 seviyesinde bir rakiple oynuyor olmanın psikolojik <laughs> rahatsızlığından dolayı maçı kazanamadım ve yavaş yavaş Gukesh ipleri eline aldı ve beni yenmeyi başardı. Bu maçı yenmeyi tabii ki çok isterdim ancak böyle bir maç oynayabilmek bile benim için çok büyük bir tecrübe oldu. En azından dünya şampiyonunu yeniyordum <laughs> diyebiliyorum şu anda bile. Videonun sonuna geldik. Benim Gukesh'le oynadığım maç bu şekilde sonuçlanmış oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.